Merhaba arkadaşlar, ben bugün hamburgerci olacağım bakın. Hamburgerlerim var.
Arkadaşlar Miray'ın malzemelerine bakar mısınız? Çok güzel şeyler var.
Hamburger.
Ay Miray canım çekti hamburger. Bakın arkada kolası da var.
Mayonez, ketçap.
Miray söyle başka neler var? Evet, ketçap, mayonez. Başka neler var Miray?
Müşteriler.
Evet arkadaşlar bir sürü müşterilerimiz var.
Gül, mavi, aslan.
Bir de evet. Miray bence müşterilerine bir şeyler ikram, ikram edelim.
Çabuk bana kola ver.
<laughs>
Çabuk bana Fanta ver.
Evet.
Bana çabuk hamburger ver. Ben de hemen veriyorum. Sen de. Sen istemişsin. Patates mi istedin?
Ver bakalım, patates istiyor Gül.
Sen de kola mı istiyordun? Sen de mi istiyordun?
Hadi bakalım iç.
Hamburger mi istiyordun? El. El hamburger. Arkadaşlar.
Ay Miray benim de canım çekti. Ben de kola alabilir miyim? Lütfen.
Ay, ah.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar şimdi sizin sizinle yapalım mı?
Ay evet arkadaşlarıyla arkadaşlarınla beraber yap bakalım.
Taş takmasın teyzeciğim.
Özür dilerim teyzeciğim.
Bakın. Çok kolay yaptım da.
Ay Miray ver, ben onu yiyeceğim. Ben çok açım.
Hayır. Bu benim.
Ama ben açım.
Al bunu. Ye.
Tamam. Bakayım arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Ne güzel görünüyor. Hanım arkadaşlar Miray yiyor bile.
Bitti.
Senin ağzın kocaman mı? Nasıl bitirdin?
Al. Arkadaşlar. Bakın burada işte müşterilerimiz var. Burada da var. Elma.
Arkadaşlar Miray'ın müşterisi çok galiba.
Elma mı istiyorsun sen? Al. Al elmanı. Arkadaşlar elma istedi.
Arkadaşlar Miray'ın bebe Miray'ın müşterileri çok tatlı değil mi?
Sen de armut mu istiyorsun diyor. Al.
Arkadaşlar ben maviyi beğendim en çok. Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Gül de güzel değil mi?
Hayır, ben gülü pek sevmedim. Bence mavi daha güzel.
Hayır.
Mavi çok tatlı.
Bir de biz arkadaşlar biliyor musun bize okuldan bugün ne var söyleyeyim mi?
Evet. Ne öğrendin? Şey öğrendin. Mutlu, üzgün, şaşkın.
Hayır. Mutlu, üzgün, ağlık ve ağlak.
Ağlık mı? <laughs> Ağlak mı? Aha, ağlayak. Ağlak. Ağlayan yani değil mi?
Üzgün, mutlu, şaşkın, kızgın arkadaşlar bugün öğrendim.
Sen bunları mı öğrendin?
Evet.
Aferin sana. Miray bu çok ağır bu mavi. Sen buna çok mu yemek verdin? Ha, arkada pili var. Tamam Miray gösterme.
Arkadaşlar bu arada
Evet.
Çalışmıyor. Bakın arkadaşlar, bir yerde düğmesi olmalıydı.
Ama Miray tamam, müşterine neler yapıyorsun sen öyle?
Üç tane,
Bırak müşterini.
üç tane pil koysak çalışır.
Tamam Miray, hadi müşterini bırak.
Evet arkadaşlar.
Miray bence buraları topla bir. Yoksa ben seni şikayet ederim. Bu nasıl bir lokanta? <laughs> O ne Miray? Miray hadi.
Kollarım.
Miray ketçapla mayonezi yedim, farkında mısın? Afiyet olsun.
Ağzım yandı. Tepsi boş.
Miray hadi topla bakalım. Hadi topla çabuk.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim ben size. Biliyor musunuz bizim okulda bir tane mavi doru var.
Ne yapalım? Ne yapalım? <laughs> Ne istiyorsun?
Ne yapayım?
Ne yapayım?
Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim.
Söyle bakalım.
Ben bir sihirliyim.
Hayır Miray, sihir yapamıyorsun sen.
Yapamam.
Kabul et.
Ama yapabiliyorum ceketimi.
Allah Allah. Ay arkadaşlar bu çok yavaş. Ben bir daha buraya gelmeyeceğim. Sen çok yavaşsın.
Arkadaşlar yani
Gerçek müşteriler seni beklemek zorunda değil ki. Müşteriler seni bekleyene kadar.
gece olur.
Evet. Miray hadi. Sen niye bu kadar yavaşsın? Şaka yaptım, şaka yaptım. Çabuk hızlan. Ne oldu? <laughs> Miray saçmalama hadi.
Yapıyorum teyze.
Tamam canım hadi. Çabuk çabuk çabuk. Biraz daha.
Bunlar girmiyor ki.
Ya sen ne kadar beceriksizsin. Ver bana.
Dur ben yaparım teyze.
Bence artık kimse senin dükkanına gelmeyecek. Miray ama çok güzel bunlar.
Benim. Bir de benim değil.
Hayır bunlar senin. Bunlar senin. Senle Yağmur birlikte oynuyorsunuz ama değil mi? Biraz senin biraz Yağmur'un.
Evet.
Evet. Hadi çabuk topla.
Ya deli misin teyze?
Ya ama çabuk topla Miray. Çok yavaşsın. Müşteriler hep seni beklemek zorunda.
Şunu ver.
Hayır vermem. Benim kolam daha bitmedi.
Oha.
Hadi bitti bitti al.
Neden atıyorsun çocuğum?
Özür dilerim anneciğim. Evet. Ay çok güzel topladı Miray.
İşte arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar bir şey daha oynayacağız sizinle. Evet arkadaşlar, kanalımızın sonuna geldik.
Kanalımızın, <laughs> videomuzun sonuna geldik.
Videomuzun sonuna geldik. Pıp. Bay bay. Pıp.
Bay bay arkadaşlar.
Pıp.
<laughs> Görüşürüz.